Nerede gül oya, gülmedim doya doya. Dertlere karıyorum, günleri saya saya. Al beni kıyamam seni.
Merhaba Biga'da Hayat sayfasının kıymetli takipçileri. Ben Ahsen. Bugün Nostalji Kuşağımızın ikinci programını çekmek için dışarıya çıktık. Ve Bigalı halkımıza eskiden şenlikler nasıl olurdu bunları soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız? Hep birlikte izleyelim. Merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Şaziye Çolak.
Şaziye Hanım, siz?
Ben Ayşe Altındiş.
Eskiden Biga'da köylerde düğünler nasıl olurdu? Gelenekler. Tabii.
Çok güzel. Cuma akşamı başlıyordu düğünler.
<laughs>
Cuma akşamı kızlar darbuka çalıp oynanıyordu.
Evet.
Ertesi günde cumartesi günü davullar geliyordu.
Evet.
Davullarla oynanıyordu. Gecesi de pazar akşamı gene düğün. Çocuklar Arap Şakir oluyordu böyle. Kız oluyordu daha doğrusu. Arap Şakir dede nine oluyorlardı böyle. Kaçırıyorlardı kızları. Öyle güzellik oluyordu işte, ne bileyim vallahi öyle.
Aa, o Arap Şakir dediğiniz ne tam olarak?
Ay, o simsiyah boyuyorlardı kendini, Arap Şakir diyorlardı. İki tane de kız, iki tane Arap Şakir.
Aa.
Vallahi biri dede, biri nene oluyor. Öyle şeylik yapıyorlardı işte, Nasrettin Hoca gibi.
Aa.
Gerçekten çok güzel oluyordu. Davullu ertesi günü pazar günü gelin alıcı olur. Vallahi ben böyle bileyim, 72 yaşındayım. Ama şimdi yok artık salonlarda. Önceden öyle çok güzel düğünlerimiz olurdu. Ben İskenderköylüyüm.
Şimdi ha, İskenderköylüsünüz.
İskenderköylüyüm, anlatayım tabii.
Şey yapalım, şimdi size geçelim. Şimdikiler nasıl? Farkı neler mesela?
Ne gibi yani?
Hanımefendinin anlattığından farklı neler var sizin bildiğiniz?
Şimdi düğünler tabii eskilere benzemiyor. Daha şey oluyor mesela, farklı oluyor. Yeni nesil olduğu için kimisi nikah yapıyor, kimisi hemen bir gece istiyor.
Değil mi?
Kına gecesinde düğünü bir arada yapıyorlar. Öyle yani şimdikiler.
Şimdi şey soracağım size. Keşkek dövme var mesela burada.
Yapıyor evet yavrum. Onu bizim köyümüzde yok ama yapıyorlardı. Erkekler bilhassa karıştıra karıştıra karıştıra. Pazar günü herkese veriyorlardı işte o keşke. Yoğurt.
Ha, ikram olarak öyle.
Ayran ikramla, evet ayranla beraber.
Peki
Yine var, yine yapıyorlar.
sizin köyde peki mesela nasıl ikramlar olurdu?
Bayağı yemek yapıyorlardı yavrum düğünlerde. Yemek ya evde yapılırdı yemek 3-4 çeşit.
Ha.
Şimdi yalnız Biga'dan hazır geliyor böyle arabalarla hazır dağıtıyorlar.
Ha.
Önceden herkes yapıyordu. 5-6 kadın hep yemek yapıp bulaşık yıkıyorlardı. Öyleydi yani. Muhakkak 4-5 çeşit yemek olurdu.
Hmm.
Tamam.
Eskiden Biga'da düğünler nasıl olurdu?
Hanımlar nasıl kıyafetler giyerdi? Bizim bilmediğimiz şu anda farklı nasıl gelenekler olurdu?
Vallahi eskiden düğünler köylerde güzel olurdu yani. Biga'da da güzel olurdu.
Hı hı.
Cuma akşamından başlayıp daha pazartesi gününe kadar olurdu.
O kadar uzun.
Evet. 3 gün 3 gece olurdu yani.
Hı, peki böyle farklı etkinlikler neler olurdu düğünlerde?
Vallahi atıyorum damat oynatılırdı. Gelin öyle şeyler olurdu yani.
Hı hı. Şey söyledi, bir tane hanımefendi bize dedi ki gelinin boynuna böyle halka halka şeker takılırdı, öyle oynardı gelin falan dedi.
Vallahi o dönemlere çok yetişmedim ben. <laughs> Ne diyeyim yani.
<laughs> Peki tanışmalar nasıl oluyordu?
Tanışmalar panayırda olurdu genelde.
Allah Allah.
<laughs> Tabii.
Aa,
Ben eşimle panayırda tanıştım mesela.
var mı peki bir tanışma anınız?
Vallahi salıncakta yakaladım onu.
<laughs> Sonra evet, güzelmiş.
Güzel ama değil mi?
<laughs> Hala mutlusunuz yani.
Yani. Evliyiz, 3 çocuk var.
Oo süper.
Devam.
Allah bağışlasın.
25 yıl oldu. 25 yıl oldu.
Oo süper.
Tabii.
Peki Hıdrellezleri hatırlıyor musunuz?
Drellez ateş yakılırdı. Drellez de güzel olurdu.
Hı hı. Katıldınız mı daha önceden?
Katıldım tabii, ateş yakılırdı. Genelde bu biz paskelle diyoruz. Yani ne çalı çırpı türü bir şey yakılırdı yani.
Hı hı.
Öyle bir şey yakılırdı.
He.
Atlanırdı üzerinden. Hıdrellez güzeldi.
Hı. Peki son sorum.
Sor.
Bildiğiniz Biga türkülerinden bir tanesini bize söyler misiniz?
Vallahi <laughs> vallahi Biga türküsü ne vardı ya? Kızılcıklar oldu mu diyordu değil mi? Öyle bir şarkı vardı değil mi?
Hı hı. Evet. Mesela.
Kızılcıklar oldu mu, derelere doldu mu? Sevgilim geldi mi? Bilmiyorum yani sonunu. <laughs>
Ben size kopya vereyim. Çemberimde gül oya.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya.
Gülmeden doya.
Yeter mi?
Bir tane daha söyleyeyim. Evreşe yolları.
Evreşe yolları dar, bana bakma, ben evliyim, benim yarım var. <laughs>
<laughs> Çok güzel. O zaman eşinize buradan selam söyleyin.
Hadi bakalım, tamam.
Çocuklarınıza.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir röportaj oldu.
Nerede çıkacağız şimdi?
Ya şimdi şöyle bir durum var. Ben çocukluğumda, gençliğimde bizim düğünlerimiz yani gençlik çıkardı oynamaya,
Hı hı. Evet.
kızlar çıkardı oynamaya. Yani herkes yeri yerini bulurdu ama şimdi artık sağ olsun bu koronavirüsten dolayı böyle bir şey kalmadı.
Evet.
Nasip olursa ileriki zamanlarda, ileriki günlerde olacak herhalde.
İnşallah bakalım. Peki tanışmalar nasıl olurdu? Mesela bir kız bir oğlanı beğendi. Bunlar nasıl olurdu?
Şimdi çok güzel bir soru.
<laughs>
Ben kendimden örnek verecek olursam ben elle günde istemedim. Ben kaçırdım. Ben kaçırdım yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani olanları söylemek gerekir.
Hı hı.
Yani şimdi bazı arkadaşlar elle günle ister, bazıları kaçırır ya da ne yapar?
Hı hı.
Meşhur şurada bir parkımız vardı. Çınarlık Parkı dediğimiz yerde çok çiftler, sevgililer, arkadaşlar hep orada buluşurlardı.
Evet. Yani ifşa.
Yani olay bu. Ya da Aptiya.
Hı hı.
Neresi olursa yani bu şekilde.
Hı hı.
Evet, sizinkisi birazcık daha yakın tarih ama galiba, değil mi?
Ama benim şimdi ben o kadar yaşlı biri değilim daha.
Yani çok da çok da eski değil yani. <laughs>
Benim yaşım 32. Yani bu onu daha şeylere soracak olursak ona bir 50-60 yaşındaki insanlara sormamız lazım yani.
Evet.
Eskiden kızım ben mesela kendimi söyleyeyim.
Tamam.
Ben hanımımı hiç görmedim.
Ah, gerçekten mi?
Evet. 6 ay sonra gördüm.
<laughs> Peki.
Öyleydi yani. Ama şimdi konuşuyorlar. İşte kendi çocuğuma şimdi 2 gün önce nişan koydum.
Oo, Allah devamını sürdürsün.
Ha, inşallah 3 senedir konuşuyorlardı. Bize ne olur? Babayla anaya ne dinlemek girmişler?
Sevenler kavuşsun.
Sevenler kavuşturalım dedik yani.
<laughs> Çok güzel. Evet.
Ama bizde öyle bir şey yoktu kızım. Eskiden öyle bir şey yoktu.
Şu an mutluysanız ama tabii ki.
Tabii canım. Ya, ya 35 sene oldu kızım evleneli.
Aa, yani. Oo. O zaman hanımefendimize de buradan selam söyleyelim.
Ya.
<laughs>
Şalvar giyinirdi, bindalılar vardı.
Hı hı.
Yani böyle kırmızılı, mavili, çizgili şalvarlar vardı.
Hı.
Gelinler daha tabii telli olurdu.
Telli.
Telli olurdu, böyle yanlarından teller sarkardı.
Ha. Şöyle oya mı oluyor?
He. Yok, teller böyle buralara konulur, böyle buralardan böyle sarkardı.
Ha.
Ondan sonra tabii duvaklar olur, kırmızı duvakları olurdu ama daha eskilerde şalvar da giyerdi. Daha sonra değişti, düz gelinliğe de döndü.
Hı hı.
Ama yani güzel öküz arabalarından gelin alınırdı.
Aa.
Tabii gelin arabaları bizim köylerde öküz arabasından alınırdı.
Aa.
Arabaların böyle üzerine asır koyarlar.
Hı hı. Hasır.
Öyle kapatırlar. Böyle şimdiki gibi taksiler yoktu.
Ya ondan, evet doğru.
Taksi olmadığı için kapalı öküz arabaların üzerine onları süslerler.
Süslerle.
Asır koyarlar, kapatırlar. Gelin öyle gelirdi. Tabii davullarla, zurnalarla, tabii gümbür gümbür davul çalaraktan.
Yani o.
Evet, öyle olurdu.
Peki düğünlerde böyle şu ankinden farklı neler olurdu?
Ha, o zaman kızlar çalardı, türkü söylerdi.
Hı hı. Ah,
Öyle böyle şeyler getirip böyle orkestralar bilmem neler önceden yoktu.
yoktu yani.
Evet.
Siz de söylüyor muydunuz?
Evet, ben de söylerdim.
Valla.
Arkadaşım vardı. O dümbelek çok güzel çalardı. Ben de türküsünü söylerdim.
Hı hı. Aa, hangi türkülerden? <chuckles>
Vallahi ne bileyim işte Biga türküleri.
Ha ne?
Eskiden işte kendi kafamıza göre, kendi şeyimize göre. Şimdiki gibi böyle televizyon yoktu ki televizyonlardan bilelim, öğrenelim.
Evet. Ha. Teyzem sen bana söylemeyecek misin şimdi bir tane?
Aa, <laughs> ayıp olur.
<laughs> Niye olsun ya?
Söyleyemem, söyleyemem. Bu yaştan sonra ayıp olur.
Tamam. <chuckles> Ya olur mu? Genceciksin valla.
Aa, yok canım.
<chuckles> Peki sana şey soracağım.
<laughs> Ha.
Hıdrellezleri biliyor musun?
Aa, bilmem mi?
Ha.
Ağaçlara salıncak konurdu.
Hı hı.
Salıncaklarda sallanırdı kızlar, gezerdiler.
Heh.
Oynarlardı. Ondan sonra çekirdektir, şudur budur işte bir şeyler yapar. Herkes evinden hazırlar gider, oturur yerdiler.
Hı hı. Hep katıldın mı bu zamana kadar?
Katılmam mı canım çocukluğumuzda?
Ha.
Katıldık tabii gençlikte.
Eğlence güzeldi değil mi?
Eğlence güzeldi. Kırlara çıkardık, yeşillik, Hıdrellez çok güzel olurdu.
Dümbek ve darbuka.
Dümbek ve darbuka ile.
Nasıl oluyor onlar bilmiyoruz.
Kadınlar, genelde kadınlar çalardı dümbek.
Heh. Evet.
Başka da çalgıcılar da başka çalgılarla çalarlardı. O şekilde düğünler yapılırdı.
He. Mesela babam bir tane örnek vermişti. Böyle şey dedi. Sizin dediğiniz gibi kadınlar dümbek çalıyormuş.
Dümbek çalardı, evet.
Onu yaparken de böyle işte kızın işte babasından bir işte beyaz eşya.
Evet, takı.
Ha takı, evet evet.
Takı da evet. Takı da köydeki akrabaları ve yakınları takı için tenceredir, tepsidir veya buna benzer araç gereçleri getirirler. Bir kadın da bağırır.
Heh.
Yengesinden bir tepsi der. Amcasından şu bir altın der. Öteki komşusundan bir basma getirin der.
Heh.
Şalvarlık der. O şekilde.
Ya mesela biz bunları bilmiyoruz. Ben duyunca böyle şaşırmıştım yani.
Tabii tabii öyle. Tabii öyle. O şekilde oluyor.
Şu an çok fazla yok ama galiba, değil mi?
Şu anda hiç yok.
Değil mi?
Hiç yok.
Peki tanışmalar nasıl oluyordu? Bunları biliyor musunuz, hatırlıyor musunuz?
Kız istemeler mi?
Ha, evet mesela kız istemeler.
He. Görücü usulü genelde.
Görücü.
%80'i görücü usulü, bir kısmında kızlar çocuk birbirine anlaşarak, görüşerek oluyordu ama şu andaki gibi değil yani.
He. Evet.
Yani kesinlikle izin vermezlerdi kızla çocuk görüşmeye, gezmeye falan kesinlikle izin vermiyorlardı.
Oğlan geçsin. He.
Aile giderdi. Kızı beğenmişse ondan isterdiler. Ondan sonra da belli bir zaman içinde düğünü yaparlardı.
Hmm. Peki sizinkisi nasıl oldu? Var mı anınız?
Vallahi benimki de görücü usulü oldu. Öyle diyeyim.
Ha, öyle mi oldu?
Tabii tabii. Ben 50 sene oldu evleneli.
<laughs>
Görücü usulü oldu.
Bir tane daha amcamız söyledi diyor işte 6 ay sonra ben nişanlımı tanıdım falan diyor.
Ya yok, hemen ben tanıdım ama ilk defa görüştük. Ondan sonra ya 4 ay sonra da falan düğün yaptık. Görücü usulü yaptık.
He.
O şekilde oldu.
Ama bak abi 50 yıldır da mutlusun vallahi, geçiniyorsanız süper.
Geçiniyoruz tabii tabii. Herhangi bir şey olmadı. Tabii 50 yıl oldu. Tabii.
Peki Hıdrellezleri hatırlıyor musun abi?
Hıdrellezler'de genelde mesela bu namazgah dediğimiz orada Kapanbelen denen yerde oralarda
Namazgah. Kapanbelen. Aa bak namazgahı kimse söylememişti.
namazgahta tabii.
Aa bak.
Namazgahta Hıdrellez orada oluyordu.
Onu ilk defa senden duyduk abi.
Tabii namazgahta oluyordu.
Nasıl oluyordu? Neler yapıyorlardı insanlar?
Yani şimdi herkes öğleden sonra ikindiye doğru araç gereç mesela yiyecek şeylerini de alıyorlardı. Herkes gelip ailelerine beraber oturuyorlardı.
Hı hı.
Bazı çalgı çalanlar oluyordu. Değişik şekilde eğlenceler yapılıyordu.
Aa bir şey yapıyorlarmış bir de böyle ateşin üstünden falan atlıyorlarmış.
Evet. Ateşin üzerine atlarlar. Çimende yuvarlanırlar kızlar.
<laughs> Peki o ateş üstünden atlama neden?
Tabii nasip açısından. Yani şimdi onu bilemiyorum. O zaman örf adet yani şu anda televizyonda da bazı çıkıyor.
Ha. Hı hı.
Ateşin üzerine. Ona benzer herhalde, ben şimdi o konuya pek fazla bilgi sahibi değilim ama yani yapıyorlar tabii.
Ha. Ama yani genel baharın gelişini falan böyle.
Baharın gelişini kutluyorlardı. Tabii.
Böyle genç kızlar da bazen böyle çimende yuvarlanırlardı.
He.
Çiçek toplarlar. Nasip açılsın diye.
<laughs> Onu da bilmiyorduk bak.
Evet, evet o şekilde.
Abi senden bir sürü şey öğrendik farklı farklı.
Tabii öyleydi.
Son bir tane daha sorum var. Sen çok bilgilendirdin bizi abi.
Evet.
Biga türkülerinden bildiklerin var mı?
Şemberimde Gülo'yu, Evreşe yolları. Şimdi birkaç tane o aklıma gelen oldu ama tabii o da var, tabii o da var, tabii.
Çayır çimen <laughs> Daha dolu da var yani.
Doğru söylüyorsun. Tabii vardı ama hepsi aklıma gelmiyor. Kamil Nizam diye bir öğretmen vardı.
Evet.
O bestelemişti onları.
Aa bak bunu da bilmiyorduk mesela.
Kamil Nizam. Evet.
Abi sen bayağı Biga'ya hakimsin. Kaç yıldır Biga'da yaşıyorsun abi?
Ben 55 senedir Biga'da yaşıyorum.
Oo.
Köyden geldim ama küçük çocukken gelmiştim.
<laughs> Sen bayağı Allah uzun ömür versin abi sana.
55 yaşında, 70 yaşındayım. Evet. Evet.
<laughs> Çok teşekkür ederiz röportajımıza katıldığın için. Çok sağ ol.
Sağ olun.
İyi günler dilerim. Şimdi Kerim Bey bize bugün türkülerimizden bir tanesini söyleyecek, Biga türkülerimizden.
Evreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var.
Türkülerimizden. Çok güzel.
Evreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var.
Merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ahmet Gümüş. Çeltik köyünden. Biga'nın Çeltik köyünden.
Çeltik köyünden.
Ya bizim köylerde böyle baca yapıyorlardı mesela kazaklar şeyler yani pek evli adamlar mesela böyle şey diyordu. Delikanlılar mesela oynarlar, gelin alıcı yaparlar bilmem ne şeylerde.
He. Peki tanışmalar nasıl olurdu eskiden? Biri biriyle tanışacağı zaman nişanlanmadan.
Kızla çocuk mesela değil mi?
Evet. <laughs>
Ya tanışmalar işte düğünlerde tanışıyorlar şeyler veyahut da yolda gezerken şeyler öyle.
Bana mesela babaannem şey anlatmıştı. Düğünlerde olan böyle yine. Oğlanlar ayna götürüyorlarmış düğünlere galiba böyle. Beğendiği kızın gözüne tutuyorlarmış, değil mi?
Ha çakarlar evet.
<laughs> Ben mesela hiç bilmiyordum.
<laughs> Çakıyorlar.
Bunu bana çok değişik, garip gelmişti.
Evet.
Çok güzel kat elbise giyiliyordu. Gelinin boynuna halka şeker takılıyordu.
Halka şeker.
Evet canım.
O nasıl oluyor?
İpe diziliyordu.
Ah.
Püsküvit, lokum yani şeker iple düğümleniyordu.
Aa. Aa.
Pembe halka şekerler, beyaz da pembeydi. Onlar takılıyordu. Gelinde bir de teller vardı, gelin telleri.
Aa.
Düğüne çıkan o oynayan gelinle boynuna takıyordu onları.
Aa, bunu hiç bilmiyordum. İlk defa sizden duyuyorum mesela.
Evet, o
Öyle.
Ben Bigalıyım ama o köylerinde daha iyi biliyor Biga'nın.
şekil canım.
Ha.
Sazova köyünden o.
Sazova köyünden. Peki eskiden tanışmalar nasıl oluyordu?
Tanışmalar şimdiki gibi herkes bizim burada öyle yani.
Herkes istediğine gider yani. Gitmezse, vermezseler kaçar gider.
<laughs> Vermeseler kaçar. Peki siz nasıl tanıştınız? Anlatmak ister misiniz? Anınız var mı?
Ben de bir haftada tanıştım, evlendim, kaçtım.
<laughs> Bir haftada. Biraz hızlıymış sanki.
Evet.
<laughs> Öyle değil mi? <laughs>
Annem babam yoktu o yüzden.
Aa.
Beyim diyor ki bana sen gitmiyorum deseydin diyor ben geri dönerdim diyor. <laughs> Gidemezdim diyor, seni götüremez.
Ama sizi çok neşeli görüyorum. Siz böyle bayağı enerjiksiniz yani.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Mutlusunuz demek ki.
Sağ ol.
Aa, çok güzel.
Her şeye olumlu bakarım.
Aa, çok tatlısınız.
Evet.
Peki, Hıdrellezlerden bahsedebilir misiniz?
Ben peki Derlez bilmiyorum. İstanbul'da oturduğum için gitmiyordum yani, katılmadım hiç.
He, o yüzden. Tamam. Son sorum. Biga türkülerinden bildiğiniz var mı hiç?
Yani bildiğim Evrişe yolları mı?
Evet, evet.
Biga'nın mı o da?
Gül onu söyle işte.
Çemberimde Gül Oya, evet bir de.
Söyle hadi.
Birazcık bana söyleyebilir misiniz? Bence tatlı bir hanım söylersiniz sanki.
Evrişe yolları dar dar, bana bakma benim yarim var.
Ay! <laughs> Çok tatlısınız. Teşekkür ederim söylediğiniz için.
Sağ ol. Aynen.
Çok güzel bir röportaj oldu.
Sağ ol canım.
Kendinize iyi bakın.
Siz de kendinize iyi bakın yavrum.
Çok mutlu olduk bize vakit ayırdığınız için.
Hayırlı günler size.
<laughs> Size de hoşça kalın. Ya.
25 sene
<laughs> Bağlamalı böyle gömlek gibi.
Evet. Aynen. Benim de düğmeli. Şuraya kadar açık. Buradan yukarısı açık, burası kapalı falan öyle. Çok güzeldi işte.
He. Onlar çok böyle bir de zarif duruyor bence.
Evet, evet, aynen öyle.
Peki tanışmalar nasıl oluyordu bu zamandan farklı olarak böyle?
Şimdiki zamandaki gibi değil tabii ki. Tanışmalarda çok farklı. Neyi farklı? Ya eskiden görücü usulü vardı.
Az önce bir amcamız şey söyledi. Dedi ki biz dedi 6 ay dedi sonra ben dedi tanıdım eşimi falan dedi.
Usulü vardı. Hı hı.
Diyor ki içeri girdik diyor, bakıyorum diyor eşime diyor. Hani hangisi benim nişanlım falan.
Evet, evet eskiden öyleymiş maalesef.
<laughs>
Tabii ki biz de öyle bir şeyleri göremedik. Ben de göremedim ama daha eskiden, daha böyle annelerimizin zamanında falan. Öyleydi yani. Eskiler çok güzeldi. Şimdiye nazaran bana sorulduğu zaman eskiler çok güzeldi.
Merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hikmet Murat Türkan, mali müşavirim. Biga'da bir senedir hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Burada esnaflara, ticari mükelleflere mali müşavirlik konusunda destek veriyoruz.
Hı hı. Çok güzel Murat Bey.
Eski düğünleri hatırlamıyoruz ama eskiden düğünler mahalle aralarında düğünler olurdu. Mesela kendi düğünümden örnek verebilirim.
Tabii.
2013 yılında evlendim ben.
Hı hı.
Gönen'in yazlık bir kısmı olarak bilinir Denizkent. Buraya da çok yakın.
Evet.
25 kilometre civarı. Ben orada bir kumsal düğünü yaptım.
Evet.
Gene oradan tanıdıklarımız, mahalleden insanlar, yazlıktan tanıdığımız insanlar geldi. Kendimiz süsledik.
Hı hı.
Organizasyonu kendimiz yaptık. Yeme içmeyi de kendimiz organize ettik.
Çok güzel.
Aynen böyle bir imece denen usulle bir düğün gerçekleştirdik.
Hı hı.
Çok da keyif aldık bundan.
Süper.
Eski hatırladığımız düğünlerde ona benzer. Yani mahallede, <laughs> kusura bakmayın, özür dilerim.
Olur. Estağfurullah, ne demek?
Canlı yayın hatası yapıyorum.
<laughs>
Bu şekilde gerçekleştirdik düğünleri.
Peki yöresel kıyafetler giydiler mi düğünde?
Yöresel kıyafet giymedik. Hayır, yapmadık onu.
<laughs> Tabii sizin dediğiniz gibi çok da eski olmadığı için. Peki belki o zaman şöyle sorayım ben size. Ailenizden, annenizden, babanızdan hatırladığınız kadarıyla böyle.
Ben folklor oynamıştım, Kafkas.
Hı hı,
Kafkas oyunları oynamıştık. O zaman tabii onların kendi bir jargonu, konuşma tarzı ve kıyafetleri vardı. Bunları giyiyorduk o zamanlar.
hı hı,
Yani küçük yaşlardaydım, 10 yaşlarında civarındaydım.
hı hı.
Ama uzun süredir bu tarz şeyleri yapanlar çok yok artık. Yani okullarda daha yeni yeni herhalde yapılıyor.
Evet.
Kendi 4 yaşında bir kızım var. Belki onlar yapacak, göreceğiz.
Allah bağışlasın.
Sağ olun hepimizin.
Şu an şimdi tanışmalar böyle çok daha kolay oluyor. Teknolojiyle birlikte de tabii bu gelişti böyle. Sizin de dediğiniz gibi madem siz de çok eski değilsiniz ama ailenizin mesela tanışma gelenekleri nasılmış, nasıl olurmuş?
Evet.
Biz gezdik mesela şöyle cevapları aldık. Görücü usulü çok fazla tanışma olmuş. Kimisi hiç nişanlandığını, nişanlı olduğu insanı tanımamış. 6 ay sonra tanımış falan böyle.
Evet.
Onlardan mesela ailenizin öyle bir anısı var mı size anlattığı?
Var ama gene geleneksel değil o. Yani annemle babamın tanışma hikayesi.
Heh,
Annem Gönenli benim.
evet.
Babam İstanbullu.
Hı hı.
Ben de İstanbulluyum. Bir senedir buradayım. Onların tanışması aslında çok <laughs> geleneksel kültüre uymuyor ama geleneksel olarak uzun süre mektuplaşmışlar.
Hmm.
Aynen bugün hiçbirimizin yapmadığı mektup, kartpostal, kart şeyleri hala saklarlar.
Evet.
Hala görürüz.
Aa, çok güzel mesela bu aslında.
Ben de bunları okumuştum, görmüştüm.
Hı hı.
Evet, bunları gördüğü zaman insanlar bugünle kıyasladığı zaman bunlar çok değerli, kıymetli gözüküyor. İnsanların el yazılarından çıkan o günkü duygu ve düşünceleri.
Evet. Kesinlikle.
Hatta geçen gün konuştuk, biz artık fotoğraf da bastırmıyoruz.
Evet.
Yani her şey artık telefonlarda.
İyice unutuldu o.
Evet, yani galeriden bakıyoruz ama evde bizim hala bir fotoğraf albümümüz var.
Evet.
Eski fotoğraflar var. Kendi küçüklerimiz.
Ve onlara bakmak daha da güzel oluyor bence.
Evet, kesinlikle keyif katıyor. Yani bugün çektiğimiz yüzlerce binlerce fotoğraf var ama hepsi unutuluyor. Bir anı olarak paylaşılmıyor.
Evet. Hepsi galeride kalıyor yani gerçekten.
<laughs> Aynen, hepsi galeride kalıyor.
Peki Murat Bey, Hıdrellez'e hiç katıldınız mı?
Hıdrellez'e katıldık. Yani yaparız.
Hı hı,
Gül dibine para koyup dilek tutarız. Hıdrellez döneminde işte ateş yakarız.
hı hı.
Bu etkinlikler yapıyoruz ama bu dönemlerde artık onlar da çok yoğun yok.
Evet, evet.
Yani daha önceden daha bir böyle bahar bayramı olarak kutlanırdı.
Hı hı.
Ama artık bunu çok yapmıyoruz. Aslında Hıdrellez hepimizin bayramı ama çok fazla kutlamıyoruz
Evet. Son olarak bir sorum daha var. Bildiğiniz Biga türküsü varsa bize böyle birazcık söyleyebilir misiniz?
Bigalı değilim ama Çemberimde Gül Oya'nın Biga türküsü olduğunu biliyorum.
Evet. Evet. <laughs>
İzleyenlere de şimdiden söyleyelim, kusura bakmasınlar <laughs> sesten dolayı ama ufak bir şey yapmak gerekirse ricanızı kırmayalım.
Estağfurullah olsun. <laughs> Teşekkürler.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Dertleri karıyorum, günleri saya saya. Al beni kıyamam seni.
Çok teşekkür ederiz Murat Bey.
<laughs> Kusura bakmayın.
O kadar yani dediğiniz gibi değilmiş, güzelmiş sesiniz.
Evet, çok teşekkür ederim. Sizin nezaketiniz.
Çok teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığınız için.
Ben de teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Çok güzel bir röportaj oldu.
Çok sağ olun. Elinize sağlık.
Nasıl kendi aralarında böyle tiyatrolar yaparlardı düğünlerde.
Aa,
Evet, çok güzel olurdu. Mesela erkekler kadın kılığına girerdi.
aa,
Kadınlar erkek kılığına girerdi. Ayrı ayrı olduğu için hepsi birbirinden.
aa. Ha, kadınlarınki ayrı, erkeklerinki ayrı.
Evet, <laughs> eğlencesi ayrı olduğu için o çeşit eğlenirlerdi. Güzel olurdu ya. Yani eskiye nazaran bence daha lezzetliydi. Pardon, yeniye nazaran evet daha güzeldi.
Yeniye nazaran. Aa, onu hiç bilmiyorduk. Bunu da sizden yeni duyuyoruz böyle.
Evet,
Farklı farklı gelenekler öğrendik bugün hep.
evet.
Bu da yenisi oldu. Peki Cennet Hanım, tanışmalar nasıl oluyordu?
Tanışmalar nasıl oluyordu? Tabii gizli oluyordu ailelerden <laughs> mutlaka. Mesela ben halamla eşinin arasında aracılık yapardım. Küçüktüm. Haberim yok ama onlar benim cebime mektup koyardı, gönderirlerdi ama ben mektup taşıdığımı bile bilmezdim yani.
<laughs>
<laughs> Evet, evet.
Ha, o şekilde oluyordu diyorsunuz.
Hıdrellezler mesela 5 Mayıs akşamı ateş yakılır.
Beş
Çaya evet dilek dilemeye gidilir.
Hı hı.
Resim çizilir çay kenarlarına.
Aa, neden?
<laughs> O işte su gelip o resimleri silerse dileğin kabul olacaktır.
O neden? Aa,
Ev çizerler, ev isteyenler, araba çizerler. Eş isteyenler işte resim yaparlar.
aa, aa, onları da bilmiyordum mesela.
Evet, işte o gece ateşten atlanır.
Şimdi kıyafet konusunda ben Gümüşçaylı olduğum için öyle çok özel, yöresel kıyafetlerin yok insanların.
Hı hı, hı hı.
Normal iyi giyinir, temiz giyinir, düğünlere öyle çıkarlardı. Ama daha ziyade Pomak köylerinde çok güzel düğünler olurdu.
Hı, farklı kıyafetler, evet.
Onların kıyafetleri çok daha farklı olurdu. Yöresel kıyafetleri onlar daha iyi tanıtırdı takılarıyla, kıyafetleriyle.
Daha iyi.
Eski düğünlerde işte gelin alıcılar çok
Gelin alıcılar.
her düğünde olurdu muhakkak. Sabah gelin arabaya biner, ta hava kararıncaya kadar, akşam saatlerine kadar gelin arabanın içerisinde delikanlılar, köyün delikanlıları önde oyunlarla bu Gelin alıcı da aracın önünde bir ağaç dallarına takılar takılır.
Hı hı.
O dürü derlerdi.
Dürü.
Evet, dürü derler. Öyle bir adet, evet öyle bir adetlerimiz vardı.
Bunu da ilk defa sizden duyuyoruz mesela. Tanışmalar nasıl olurdu şimdikinden farklı olarak? Tabii şimdi teknoloji de girdi işin içine ama eskiden daha farklıymış.
Tabii.
Nasıl olurdu?
Tabii şimdi işte tanışmalar ancak düğünlerde karşıdan karşıya işaretleşerek veya bir kenarda buluşarak böyle kimsenin görmediği ortamlarda genelde bu şekilde oluyordu.
<laughs>
Şimdiki gençler bakıyorum herkes gayet rahat, kimse kimseyi rahatsız etmiyor.
Evet.
İnsanların biraz da çekinceleri vardı herhalde ki her şey böyle aleni olmuyordu.
Evet. Evet.
Kıyıda köşede böyle oturup
<laughs> Sizin peki anılarınız var mı öyle bize bahsetmek?
yok.
<laughs> Ay, galiba gizli gizli.
Bizde kalsın o.
<laughs> Tamamdır. Peki Hıdrellezler nasıl olurdu? Biz mesela ben hiç katılamadım, bilmiyorum.
Hıdrellezler bayram havası tadında, büyüklüğünde, neşesinde geçiyordu. Bayram havası yaşanıyordu Hıdrellezlerde. Gümüşçay'da çok güzel Hıdrellez olurdu.
Siz hiç katıldınız mı?
Tabii çocukluğumuz Hıdrellez yaparak, Hıdrellezlerde muhakkak giderdik, beklerdik o günleri. Güzel bir piknik ortamı oluşurdu, çeşitli yarışmalar olurdu, insanlar piknik yapar, hazırlanır.
Hı. Aa, yarışmalar falan da.
Tabii eskiden işte düğünlerde olsun, bu tür şeylerde olsun yarışmalar falan olurdu. Mesela düğünlerde çok daha önceleri benim çocukluğumda bildiğim at yarışları olurdu düğün öncesi.
Aa,
Evet, pehlivan güreşleri olurdu düğün önceleri. Bunlar olurdu.
onları bilmiyorduk. Onları hani ayrıyetten Biga'ya etkinlik olarak geldiklerini biliyorum da düğünlerden önce olduklarını bilmiyordum mesela.
Düğünlerden önce de olurdu. At yarışları olurdu. Düğün sahipleri işte o köylerde eskiden at çoktur. At yarışları olurdu.
Aa, hiç onu bilmiyorduk. Teşekkür ederiz. Yine bir bilgi daha öğrendik sizden. Nostalji kuşağımızın sonuna geldik. Umarım keyifle izlersiniz. Bir sonraki programımızda hep birlikte görüşmek üzere.